Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersimizin sekizinci teması olan sağlık ve spor temasına geçmeden önce bir önceki temanın değerlendirme çalışmalarını tamamlamak istiyorum. Zaten bir önceki videomuzda da bu, bu değerlendirme çalışmalarının tamamlanması gerektiğinden bahsetmiştim. Şimdi bu çalışmayı tamamlayalım. yedinci tema değerlendirme çalışmaları. Şeker neden sevilir diye bir metnimiz var. Okuyalım. Çocukların çoğu şekerli yiyecekleri yetişkinlerin sevdiğinden daha çok sever. Peki ama neden? Amerika Birleşik Devletleri'nden araştırmacılar şekere olan ilginin büyüme hızıyla ilgili olduğunu düşünüyor. Şeker yüksek enerji veren bir besin maddesi. Büyümek içinse enerji gerekiyor. Araştırmacılara göre küçük çocuklar çok hızlı büyüdükleri için şekerli yiyecekleri çok seviyor. Yaşımız arttıkça şekere olan ilgimiz azalıyor. Çünkü büyüme hızımız azalıyor. Evet çocuklar, bundan daha önce size bahsetmiştim. Sağlıklı bir şekilde büyümek için iyi beslenmeniz gerekiyor. Ama çok aşırı derecede şekerli gıdalar tüketmek neydi arkadaşlar? Size zarar verirdi. Gelin sorularımıza geçiş yapalım. bir. Çocuklar hangi yiyeceği severmiş? Tabii ki şekeri çok severler. Buraya ne yazacaksınız? Çocuklar şeker yiyeceğini çok sever şeklinde yazmanız gerekiyordu. iki. Şekerle ilgili araştırma nerede yapılmış? Şekerle ilgili araştırma Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış arkadaşlar. Nerede yapılmış? Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış. üç. Şeker nasıl bir besin maddesidir? Şeker çocuklar çok yüksek derecede insana enerji veren bir besin maddesidir. dört. Araştırmacılara göre çocuklar neden şekerli yiyecekleri çok seviyor? Neden çocuklar? Şurada yazıyor bakın. Araştırmacılara göre küçük çocuklar çok hızlı büyüdükleri için şekerli yiyecekleri çok seviyor yazıyor. Yani büyümek için enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden şekerli yiyecekleri daha çok tüketmek istiyorlarmış. Diğer sayfamıza geçiş yapalım. beş. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tırnak işareti yanlış kullanılmıştır? Biz tırnak işaretini nerede kullanıyorduk arkadaşlar? Böyle bir cümleyi tırnak içerisine alıyorduk. Ki mesela bir cümle içerisinde başka birisinin cümlesini kullanıyorsak o cümleyi tırnak içine almalıyız. A. Yarın görüşürüz dedi. Burada başka birinin sözünü kullanıyor ve tırnak içerisinde içine almış. Doğru bir kullanım. B. Babam geçmiş olsun dedi. Babasının cümlesini cümle içerisinde kullanmış ve başkasının sözünü kullanmış, tırnak içinde kullanmış. Doğru bir kullanım. C. Sen de gel dedi. Burada sen de gel'den sonra tırnak, gel'den sonra tırnak koysaydı doğru bir kullanımdı arkadaşlar. Ama sadece seni tırnak içine almış. Bu yüzden burası nasıldır arkadaşlar? Yanlış bir kullanım yapmıştır. Kalemi açmayı unutmuşum. Hemen kalemi açıyorum.
Evet. Devam edelim. O altıncı sorumuz. Altıncı sorumuz. on dört parantez otuz parantez da gelecek misin? Yukarıdaki cümlede boşluklar içinde hangi noktalama işaretleri kullanılmalıdır? Kalemi elime aldım. on dört otuzda. Arkadaşlar şimdi belki hatırlamıyorsunuz ama ben bundan size bahsetmiştim. Dijital saatleri yazarken mesela diyelim ki on iki yirmi. Dijital şekilde saatleri yazarken şu araya konacak noktalama işareti iki noktada olur. Doğru. Tek noktada olur arkadaşlar. Bunu size söylemiştim. Kafanız karışmıştır. Ama tek nokta kullanımı daha yaygındır. Şimdi bu soruyu buna göre çözelim. on dört otuzda gelecek misin? Burada dijital bir saat var. Bu araya ne konmak zorunda? Nokta konmak zorunda. on dört otuzda bu şekilde saate gelen ekler neyle ayrılır arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayrılırdı. Hatırlayalım. Gelecek misin? Soru soruyor burada. Soru sorduğu için ne koyacağız buraya? Soru işareti koyacağız. Baktığımızda doğru cevap hangisi? Doğru cevap B şıkkı canlar. Gelin yeni sorumuza geçiş yapalım. yedi. Aşağıda verilen eş ve zıt anlamlı kelimeleri eşleştiriniz diyor. Hemen ne yapalım? Hızlı bir şekilde yapalım. Eş anlamlı kelimeler. Başın eş anlamlısı kafa, tane, adet, abide, anıt, ilgi, alaka, mana, anlam, toy, acemi, başvuru, müracaat. Şimdi zıt anlamlı eşleştirelim. Açığın zıt anlamlısı ne? Kapalı. Asgari, azami, bayat, taze. Tazemiz nerede? Tazeyi bulamadım. Ha, taze burada. Hızlı, yavaş, çukur, tümsek, iç, dış, es, eksik, tam. Umarım zaten bunları yanlış yapacağınızı düşünmüyorum ben. Diğer soruya geçiş yapıyorum. sekiz. Boşluklara uygun noktalama işaretlerini yazınız diyor. Burada birazcık daha yaklaştırayım, daha rahat görün. Hı. Ders zili çaldı. Hepimiz sessizce yerimize oturduk. Ders zili çaldı diyor. Buraya ne koyacağız çocuklar? Cümle bittiği için nokta. Hepimiz sessizce yerimize oturduk. Nokta. Öğretmenimiz sınıfa girdi. Nokta. Bakın buraların hepsinde ne yapmış? Cümle sona ermiş. Noktaları koyduk. Şunları söyledi. Şimdi arkadaşlar bir açıklama yapılacağı zaman, birisinin konuşması yapılacağı zaman ne koyuyorduk buraya? İki nokta üst üste koyuyoruz. Ödevlerinizi inceledim. Şimdi başka birinin sözünü satır başı yapılarak başlanmış. Buraya ne koyardık canlar? Kısa çizgi koyardık. Ödevlerinizi inceledim. Verdiğim ödevleri en iyi Yusuf yapmış. Şimdi arkadaşlar buraya koyacağımız noktalama işaretleri ne? Ödevlerinizi inceledim. Burada cümlenin bittiğini düşünüp nokta koyabilirsiniz. Ama burada nasıl başlamış? Küçük harfle başlamış. Demek ki cümle devam ediyor. O yüzden buraya ne koymanız lazım? Virgül koymanız lazım. En iyi Yusuf yapmış. Burada cümle bitmiş nokta. En zor matematik problemlerini doğru olarak çözmüş. Nokta.
Pardon. Bakın az önce şurada düştüğümüz hataya düştüm değil mi? Çözmüş. Aferin sana Yusuf. Gördünüz mü çocuklar? Burada ne koyacaksınız? Virgül koyacaksınız. Aferin sana Yusuf. Burada aferin diyor. Burada şimdi diyebilirsiniz ki yüksek sesle mi söyledi öğretmenim, düşük sesle mi söyledi? Buna nasıl karar verebiliriz bilmiyorum. Ama ben olsam buraya nokta koyardım. Tamam mı? Ama ünlem işareti konulabilir diye düşünüyorum ben. Ben nokta koyuyorum. Ayağa kalk bakalım, nokta. Bu şekilde noktalama işaretlerini tamamlayacağız canlar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Kafanızın karışacağı tek yer aferin sana Yusuf'tan sonra buraya ünlem işareti de konulabilir, nokta da konulabilir ama ben nokta koyuyorum canlar. Siz ünlem işareti de koyduysanız doğru yapmışsınız demektir. Gelin şimdi hep birlikte yeni ünitemiz olan sağlık ve spor ünitesine geçiş yapalım. Zaten bir önceki dersimizde sağlık ve spor ünitesine hafif böyle bir bakmıştık değil mi? Burada Türk bayrağımız var. E, törende bekliyorlar. Meyveler, sebzeler var ve burada ne var? İzciler var gördüğünüz gibi. İzci, izci neyi vermişler? Selam vermişler. İzci selamını yanlış vermişler. İzci selamı iki parmak havada olmaz. Üç parmak havada olur. Şu, şu, şu şekilde yapılır arkadaşlar. Evet, ben de e, ilkokuldayken izciydim arkadaşlar. Öğretmenimiz bizi böyle kamplara götürmedi tabii de. Ama çok güzel izci eğitim vermişti. Şimdi sekizinci tema sağlık ve spor konusunda işleyeceğimiz konular: yemek seçimi, on dokuz Mayıs, izcilik, hapşu, meyve sebzeleri yıkayalım, serbest okuma metni. İsterseniz arkadaşlar yeni konumuza hemen geçiş yapalım. Hazırlık çalışmaları. Yemekten, yemek yemeden önce neler yapmalıyız? Sevdiğimiz yemekler nelerdir diye sormuş. Yemekten önce neler yapmalıyız sorusuna hemen bir cevap verelim. Yemekten önce mutlaka ne yapmalıydık? Ellerimizi güzelce yıkamamız gerekiyor. Ve sonra da zam, yemek sofrasının zamanında oturmamız gerekiyor çocuklar. İki, sevdiğiniz yemekler nelerdir? Herkesin sevdiği bir yemek vardır mutlaka. Benim en sevdiğim yemeği çoğunuz biliyorsunuz. Kuru fasulye pilavı çok severim ben. Ee, sizin de mutlaka sevdiğiniz bir yemek vardır. Ama yemeği sevmeniz demek yemek seçeceğiniz anlamına gelmiyor. Mesela ben makarnayı çok seviyorum diye sürekli makarna yemek sizin zararınızadır. Bunu çok iyi biliyorsunuz değil mi? Evet, gelin birlikte konumuza geçiş yapalım. Yemek seçimi. Kukla, anne kukla, çocuk kukla. Demek ki bu bir ne arkadaşlar? Tiyatro oyunu şeklinde oynanan, kuklacıların oynattığı bir neymiş? Güzel bir e, etkinlik. Şimdi ben anne öğrenciler diye okumayacağım. Sesimi değiştirerek size ne yapacağım arkadaşlar? Kuklayı ve anneyi anlatmaya çalışacağım. Anne ve öğrenci olacak. Şimdi <clears throat> birlikte başlayalım.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Benim oğlumu gördünüz mü? Yoksa sizin yanınıza mı geldi? Hayır. Yavrum neredesin? Buradayım anne. Yavrucuğum, haydi ellerini yıka. Öğle yemeğini yiyeceğiz. Yemekte ne var anneciğim? Yumurtalı, ıspanak ve köfte var. Ben onları yemek istemiyorum. Peki oğlum, sen acıkmadın herhalde. Hı. Acıktığın zaman öğle yemeği saati geçecek ve ben sana yemek vermeyeceğim. Akşam yemeğine kadar da aç kalacaksın. Neden anne? Çünkü her şeyin bir zamanı vardır. Yemek saatinde yemek yenir, okul saatinde okula gidilir, uyku saatinde uyunur, değil mi? Evet. Ben gece uyurken seni uyandırıp karanlıkta okul saatin geldi diyerek okula gönderiyor muyum hiç? Hayır. Sen de bana onları yemek istemediğini söylüyorsun. Sen hep sevdiğin yemekleri hazırlamamı istiyorsun ama yanlış yapıyorsun. Çünkü bütün yemeklerden yemelisin. Yoksa sağlıklı beslenemezsin yavrucuğum, doğru mu? Doğru anneciğim, haklısın. Mesela sen süt içmezsen, yoğurt ve peynir yemezsen boyun uzar mı? Hayır, uzamaz anneciğim. Peki sen makarna, köfte, yumurtalı ıspanak gibi şeyler yemezsen büyüyebilir misin? Hayır, büyüyemem. Peki sen pekmez, reçel gibi şeyler yemezsen güçlü olabilir misin? Hayır anne. Meyve ve sebzeleri yemezsen vücuduna vitamin girer, girer mi? Girmez anneciğim. Vücudumuzun her yiyeceğe ihtiyacı vardır yavrucuğum. Ve bizim de bütün yiyeceklerden yememiz gerekli. Yoksa hasta oluruz değil mi yavrum? Öyle değil mi çocuklar? Yoksa hasta oluruz değil mi? Evet. Haydi yavrum, şimdi gel yemeğimizi yiyelim. Böylece sağlıklı büyüyebilirsin. Anlaştık mı? Peki anneciğim, artık benim için hazırladığım bütün yemeklerden yiyeceğim. Canım yavrum, benim akıllı oğlum. Haydi gidelim. Gidelim anneciğim. Haydi hoşça kalın çocuklar. Kuklalar sahneden ayrılır. Bu bir kukla gösterisi şeklinde hazırlanmış bir metin. Gayet de güzel. Metin neden bahsediyor? Bütün yiyeceklerden güzel bir şekilde yememiz gerektiğinden bahsediyor. Hazırlanan yemeklerin, annenizin size hazırladığı yemekleri e, ben bunu yemem, ben bunu sevmem şeklinde yapmanın doğru olmadığından bahsediyor arkadaşlar. Umarım sizler de evde bu, bu tür davranışlarda bulunup da annenizi üzmüyorsunuzdur. Gelin birlikte etkinliklere geçiş yapalım. Siz çocuklar anlamını bilmediğiniz kelimelerin de altını ne yaptım? Çizin.
Tekrar kendiniz evde okurken. Birinci etkinliği yapalım. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterine ekleyiniz demiş. Beslenme. Beslenme nedir? Canlıların büyüyebilmesi için besin almasıdır. Değil mi arkadaşlar? Zaten fen bilgisi dersinde bahsetmiştim ben size. Bütün canlılar büyüyebilmek için, yaşayabilmek için besin almak zorundadır. Kukla. Kukla nedir? El, e, el ile hareket ettirilen ve seslendirilen pamuktan veya kumaştan yapılmış oyuncak diyebiliriz. Vitamin nedir? Vitamin vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan e, besin maddesi diyebiliriz çocuklar. Bunun gerçek anlamlarında ne, yap ne yapacaksınız? Def- sözlüğünüzden bakarak defterinizin arkasına sözlük defterinize yazacaksınız. İkinci etkinlik, soruları metne göre cevaplayınız. Anne çocuğunu neden çağırıyor? Neden çağırıyor arkadaşlar? Yemek yemesi için çağırıyor değil mi? Buraya ne yazacağız? Anne çocuğunu yemek yemesi için çağırıyor. İki. Çocuk neleri yemek istemiyor? Annenin hazırlamış olduğu yemekte neler vardı? Hemen bakalım. Nerede, nerede, nerede? Nerede? Bulup bulamadım, bulamadım. Heh, yumurtalı ıspanak ve köfte varmış arkadaşlar. Annesi çocuk için ne hazırlamış? Yumurtalı ıspanak ve köfte hazırlamış. Ama çocuk bunları yemek istemiyor değil mi? Yumurtalı ıspanak ve köfteyi yemek istemiyor. Boyumuzu uzatan gıdalar hangileridir? Hemen bakalım üst tarafta. Anne çok güzel bir şekilde ne yaptı? Bize her besinin e, her besinin faydalarını söyledi. Bakalım. Bulamadık, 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 bulamadık. Heh. Mesela sen süt içmezsen, yoğurt ve peynir yemezsen boyun uzar mı? Yani boy uzaması için ne gerekiyormuş? Süt içmek, yoğurt ve peynir yemek gerekiyormuş. Buraya ne, ne yazacağız? Süt içmek, yoğurt ve peynir yemek gerekiyor diye yazacağız. Vitaminler hangi besinlerden alırız? Hemen bakalım arkadaşlar. Vitaminler, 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 vitaminler. Hemen bakıyorum. Bulamadım. Ha, meyve ve sebzeleri yemezsen vücuduna vitamin girer mi diye soruyor bakın. O zaman vitaminleri vitaminleri meyve sebzelerden alırız şeklinde yazmamız gerekiyor çocuklar. Gayet güzel bir sorular. Bakın farkındaysanız bilemediğim zaman ne yaptım? Hemen geri dönerek buradan baktım arkadaşlar. Siz de hiçbir zaman çekinmeden geri dönün, buradan bakın. iki üç kere okudunuz. Ben bir kere okuduğum için zaten şu anda e, geri dönmek zorunda kaldım. Siz birkaç defa okursanız zaten aklınıza direkt sorular gelecektir. üç. Dengeli düzenli beslenmenin faydaları nelerdir? Anlatınız diyor. Bunu size üç senedir anlatıyorum. Bir daha anlatacağım. Dengeli beslenmekle düzenli beslenmek farklıydı arkadaşlar.
Dengeli beslenme, bunu bu soruya Emir her zaman doğru cevap veriyordu. Sağ olsun. Dengeli beslenmek neydi arkadaşlar? Dengeli beslenmek her şeyden bir miktar yemek. Mesela sadece et yerseniz ne olur arkadaşlar? Hasta olursunuz. Sadece meyve sebze yerseniz hasta olursunuz. Sadece şeker yerseniz hasta olursunuz. Her şeyden yemek ama azar azar yemekti dengeli beslenmek. Düzenli beslenmek ise belli zamanlarda beslenmekti. Sabah, öğle, akşam beslenmek gerekiyordu. Ve bu besinlerini alarak ne yapmaktı? Vücudu zinde tutmaktı, dinç tutmaktı. Dengeli ve düzenli beslenmek önemliydi. Dengeli ve düzenli beslenmeyen insanların vücutlarında ne gibi zararlar ortaya çıkıyor? Gelişim bozuklukları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mesela sadece çikolatayla beslenen bir çocuk olduğunu düşünün. Ne yapar? Eninde sonunda kilo olarak kilo alır ve sonra ne olur? Vücudu hareket etmekte sıkıntı yaşayabilir. Veya sadece makarnayla beslenen bir çocuk düşünelim. Ne yapar? Bu çocuk da boyu kısa kalabilir arkadaşlar. Veya sadece meyve ve sebzeyle beslenen bir çocuk düşünelim. Tamam, bu çocuk hastalıklara karşı korunabilir ama vücudu gelişmez, büyüyemez. Yani dengeli her şeyden yemeliyiz. Düzenli beslenmenin önemi de şuydu. Eğer sabah kahvaltı yapmadan okula gelir, öğlen gittiğinde bir şeyler yerseniz arkadaşlar okulda ne yapamazsınız? Vücudunuz gelişemez. Okulda derse e, tam katkı sağlayamazsınız, düşünemezsiniz. Çünkü karnınız açtır. Düzenli beslenme bu kadar bu şekilde önemlidir. Dördüncü etkinlik, metni okuyunuz. Metinde geçen gerçek ve hayali ögeleri bulup belirtilen yerlere yazınız. Şimdi gerçek ve hayali ögelerden bahsediyor. Gerçek ögeler gerçekte var olan ögeler, yani gerçekte olan şeyler, hayali ise hayali ürünü olan şeylerden bahsediyor. Gelin bakalım. Çikolata ırmağı. Çok geçmeden sıcaklar bastırmış, güneşin ortalığı yaktığı bir gün saray tepeden tırnağa erimeye başlamış. Yavaş yavaş yerle bir olmuş. O sırada salonda uyumakta olan prens gözlerinin açında bir de ne görsün? Kahverengi yapış yapış çikolata gölünün içinde yüzmüyor mu? Küçük Charlie yatağın kenarına ilişmiş, şaşkınlıkla dedesine bakıyordu. Donup kalmış. Sıcak çikolata ırmağından yükselen sesin içinde ansızın göz kamaştırıcı pembe bir kayık belirdi. Bu kayık dağ kadar bir şekerin içine oyularak yapılmıştı. Kayıkla sakız, o, sakız odasına doğru yol aldılar. Sakızlar hiç erimez, hiç tükenmezdi. <laughs> Ya bu komple neredeyse hayali bir metin değil mi arkadaşlar? Ee, çok geçmeden sıcaklar bastırmış, güneşin ortalığı yaktığı bir gün saray tepeden tırnağa erimeye başlamış. Demek ki bu saray neden yapılıyor arkadaşlar? Çikolatadan yapılmış bir saray. Bu hayali bir üründür. Hayali bir üründür. Çünkü çikolatadan saray olmaz arkadaşlar. Daha sonra Ee, ansızın göz kamaştırıcı pembe bir kayık belirdi. Bu kayık daha kadar bir şekerin içine oyularak yapılmıştı diyor. Şekerden yapılmış bir kayık olamaz tabii ki. Kayıkla sakız odasına doğru yol aldılar. Çünkü sakızlar hiç erimezdi. Sakız odası komple sakızdan yapılmış bir odada olamaz tabii. Tabii çikolata, e, burada Charlie'nin çikolata fabrikası diye bir metinden alınmış bu. Bu bir tür masal, modern masal artık canlar. Burada hayali ürünleri ne yaptık? Kolaylıkla bulabiliyoruz. Yani hayali ögeler, hayali şeyler, gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyler de bunlar hayali diye söylenebilir. İşte gerçek ögeleri buraya, hayali ögeleri de buraya yazarak ne yaparsınız? Güzelce yazarsınız. Güzel bir e, metinmiş, hoşuma gitti. Gelin devam edelim. Beşinci etkinlik. Verilen kelimelerin eş anlamlarını bulmaca üzerinde örnekteki gibi işaretleyiniz. Gayet basit. Siz bunu yaparsınız. Atlıyorum bunu. Yani tek tek göstermeyeyim artık. Bunu siz yaparsınız. Altıncı etkinlik. Zıt anlamlı kelimeleri eşleştiriniz. Allah'ım üç seneden beri eş anlamlı, zıt anlamlı göstermekten yoruldum ben size ya. Bu kitaplarda başka hiçbir şey yok ya. Neyse. Bu beşinci ve altıncı etkinliği atlıyorum ben. Siz biliyorsunuz nasıl yapacağımı. Direkt yedinci etkinliğe geçtim. Sınıftaki arkadaşlarınızla gruplar oluşturunuz. Olayların oluş sırasına göre iki kuklayı karşılıklı konuşturan bir metin yazınız. Şimdi evet, sınıfta gruplar oluşturmayı istiyordum ben arkadaşlar. Ama bu imkanı yok. Bunu evde kendiniz çalışabilirsiniz. İki kuklayı konuşturabilirsiniz. Hatta hatırlıyor musunuz? Size birinci sınıfta bir tane kukla getirmiştim, böyle elimde oynatıyorum. İsmini hatırlayamadım ben ya. Neyse. O kuklayı mesela siz konuşturabilirsiniz. Gayet de güzel olacaktır. Sekizinci etkinlik. Sağlam yaşam konulu bir metin yazınız. Yazınız özenli, okunaklı bir şekilde yazıp etrafını görsellerle süsleyiniz diyor. Zaten bununla da temalı etkinliklerin sonuna gelmiş oluyorsunuz. Sekizinci etkinlikte sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşamak için gerekli olan şeylerden bahsetmeniz gerekiyor çocuklar. Sağlıklı yaşam için dengeli düzenli beslememiz gerektiğinden, spor yapmamız gerektiğinden, etrafımızdaki insanlarla sohbet etmemiz gerektiğinden bahsetmeniz isteniyor. Ve yazarken de büyük küçük harf kurallarına ve bu güzel yazıyla yazmaya çalışın arkadaşlar. sekizinci etkinliği bu şekilde yapmanızı istiyorum. Güzel bir metin, güzel bir çalışma olmuş. Özellikle bu Charlie'nin çikolata fabrikası çok hoşuma gitti. Hatta bunun bildiğim kadarıyla şey de vardı çocuklar, filmi de vardı. Belki denk gelince izlemişsinizdir. Charlie'nin Çikolata Fabrikası diye. E, güzel bir metin, güzel bir çalışma olmuş. Benim çok hoşuma gitti bu metin çocuklar. Ben dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Vermiş olduğum o etkinlikleri yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Ailelerinize selamlar.